Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir böyle bir kağıtlı bir challenge yapacağız. Bu sefer annemin de tabağı var. Bu sefer annem.
Evet, bu sefer ben de slime yapacağım. Azra ile birlikte slime challenge yapıyoruz.
Arkadaşlar şu an slime jelilerimiz var. Annem bir şeyler falan getirdi buraya. Şimdi biz sizinle birlikte bu videoyu çekiyoruz.
Evet, farklı malzemeler de koyduk bu sefer.
Çünkü
Ne çıkarsa bakalım kimin slime'ı daha güzel olacak.
bu sefer evet.
Bakalım slime'larımız tutacak mı?
Arkadaşlar şansımıza artık jöle bugün. Arkadaşlar jöle jöle jöle. <laughs>
<laughs> Jöle bulamadık. <laughs> Bir dahaki dışarı çıktığımızda jöle de alırız.
Evet.
Hatta malzemelerimizi de çok yaparız. Bir şeyde challenge daha yaparız değil mi Azra?
Benim bir arkadaşım var. Onun slime'ı muhteşem oluyor. Hiç parmak arasına da geçen slime bana nasıl yapışmıştı?
<laughs>
Bugünkü de böyle. Her zaman oynadığımda benim elime yapışıyor. Annem her...
Bakalım bu sefer belki hiç tutmaz slime'ımız.
Evet, köpük slime.
Bakalım ne çıkarsa. Önce taş kağıt makas yapalım, tamam mı?
Hadi taş kağıt makas.
Bakalım önce kim çekecek. Ondan sonra artık ne çıkarsa bak, ama baştan anlaşıyoruz, tamam mı?
Hadi.
Hangi malzeme çıkarsa ona kabul diyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa! Azra kazandı. Azra çekecek. Hadi çek bakalım ne çıktı.
Ne çıktı?
Krem. Azra'ya krem çıktı. Şimdi bunu da alabilirsin, onu da alabilirsin.
Hangi krem? Ben de istiyorum pembeyi.
Hangisini istersen. Tamam. Azra'nın ilk malzemesi krem.
Ya krem. Benim kremim geldi.
<laughs> Şimdi ben çekeceğim. Bakalım ne çıkacak Azra.
Kremime. Kremime şöyle bakıyorum.
Bana boraks çıktı. Boraks gerçekten çok etkiliymiş. Onu gördük geçen gün.
Bırak şuradan da.
Evet, boraks orada da var. Belki sana da çıkabilir. Bir boraks daha yazdık. Şimdi sıra sende.
Anne.
Çek bakalım Azra. Su. <laughs> Böyle birkaç damla da su koyduğumuzda o da yapışmayı önlüyormuş. Onu da öğrendik. O yüzden bugünkü malzemelerimize suyu da ekledik arkadaşlar. Azra şanslı.
Bunlar da peki.
Su da çıktı Azra'ya. Şimdi sıra bende.
Anne senin ne yapacak? Benim elime yapışmayacak.
Ama benim de boraksım var.
Hı hı. Bak.
Duş jeli. Bana duş jeli çıktı.
Dışarı.
Hemen şuradan duş jelimizi de alıyorum. Şimdi sıra sende Azra'cığım. Sen çek. Slime jeli. Çok şanslısın.
Hangi renk?
İstediğin rengi seçebilirsin. Mor mu seçtin? Azra'nın anlaşıldığı slime'ı mor olacak bugün de. Bakalım bana ne çıkacak. Çok heyecanlı.
Hadi anne.
Seçtim.
Sıvı deterjan.
Yes, yes, yes.
Ama benim jelim olmadan nasıl slime yapacağım ben şimdi?
Yes, yes, yes. Anne belki de dördü de bana çıkar, sana hiç slime çıkmaz yani.
Tamam, o da burada arkadaşlar.
O babamın şampuanıydı arkadaşlar.
Şunlar benim malzemelerim.
Babam bana.
Yok, bu sıvı deterjan, yani elimize kullandığımız deterjan. Şimdi çekebilirsin Azra'cığım.
Şunu istiyorum.
<laughs> Tıraş köpüğünü istiyor Azra. Sim.
İstediğim rengi neydi ben?
Hangisini istersin?
Şey diyorum, gümüş rengi.
Gümüş rengi. Tamam. Şimdi sıra bende, bakalım ne çıkacak. Azra'nın malzemeleri iyi.
Ve benimki hiç şu an çöplük hiçbir şey çıkmıyor.
Boraks. Gene boraks çıktı ama ya.
Ama anne bana hiç borak çıkmadı.
Ama bunu kabul etmiyorum ben. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Seninle bir anlaşma yapalım. Bu boraks senin olsun. Ben iki malzeme daha çekeyim, tamam mı? Tamam.
Tamam.
Bu bir öncekini Azra, bir sonrakini Azra şimdi çekti varsayıyoruz. Boraksı Azra aldı. Çünkü boraks olmadan yapamayacak herhalde.
Şimdi sıra bende.
Şimdi iki tane, hayır. Şimdi boraksı sana verdiğim için benim iki tane çekme hakkım oldu. Slime jeli.
Slime jeli ben sana vereyim onu.
Hayır, ben hangi renk istersem onu alacağım ama. Ben şu yeşili istiyorum. Bunu çok merak ediyorum. Bu nasıl olacak?
Ben anne bana yine slime jeli çıkarsa ben pembe alacağım.
Dur bakalım bundan ne çık. Aa, bu da slime jeli.
Hangi renk?
Hangi renk olsa?
Benim burada. Bak.
Bakalım. Bilemedim, aslında rengimi bozmak istemiyorum. Onu da bundan kullanmak istiyorum. Bu renk bir slime istiyorum çünkü ben. Belki bir tanesini kullanırım. Belki iki tanesini kullanırım.
Sıra bende.
Slime jeli. Azra'ya da bir tane daha slime jeli çıktı.
Pembe pembe.
Pembe. Pembeyle moru mu karıştıracaksın? Hadi bakalım nasıl bir şey olacak acaba? Şimdi sıra bende. Tıraş köpüğü hala çıkmadı. Krem. Bir tane de krem bana çıktı arkadaşlar. Bu kremi de ben aldım.
Ama benimki pembe.
Hadi sıra sende. Şampuan. Azra'ya da şampuan çıktı. İşte şampuanın Azra'cığım. Sıra bende. 3 tane kaldı. Bunun galiba 2 tanesi benim olacak. Bir tanesi Azra'nın mı? Sim. Sim çıktı. Şimdi yeşile hangisi gider? Bence yeşil mi koysam? Yoksa mavi mi koysam?
Ay.
Mavi koyacağım ya. Değişik renk olsun. İkisi de farklı olsun. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Şimdi sıra sende Azra. Son kağıt. Herhalde tıraş köpüğünü aldı. Sim. <laughs>
Anne
<laughs> Bakıyoruz. Tıraş köpüğü benim. <laughs> Tıraş köpüğü bana çıktı Azra.
Ama anne, yine istemiyorum.
<laughs>
Ben istemiyorum.
Azra mızıkçılık yaptı. Ne yapacağız şimdi? Neyse, belki ben ona birazcık tıraş köpüğü verebilirim. Tamam mı? Hadi başlayalım slime'larımıza. Gel.
Ben önce şal dökeceğim.
Jel dökeceksin. Hangisini dökeceksin?
Önce ben mor dökeceğim.
Moru. Bence ondan çok fazla dökme. O çok koyu ya. Bence önce pembeyi dök, sonra birazcık morundan dök.
Hayır, hepsini dökeceğim anneciğim.
Tamam, pembenin hepsini dök ama morun hepsini dökme bence. Çünkü çok koyu bir şey olabilir. Slime olabilir. Dur ben yardım edeyim.
Açamadım.
Hadi dök bakalım. Ben de jelimi döküyorum.
Arkadaşlar bana çok...
Ay, bunun rengi çok güzel.
Asıl benimkine bak anne.
Seninki de çok güzel, evet. Pembe de çok güzel.
Anne fosforlar bunlar galiba.
Ay, ben mi pembeyi alsaydım acaba? Hı?
Ne oldu anne? Gözüm benimkinden mi istedi?
<laughs> Evet, pembe çok güzel gözüktü çünkü.
Ben biraz...
İyice böyle bak yapabilirsin.
Bir damla. Anne bana yardım eder misin? Bir damla.
Dur bakayım.
Yeter.
Tamam mı?
Yeter, yeter, yeter.
Tamam. Şimdi ne döküyorsun?
Ben şimdi şampandan mı?
Hadi birazcık da şampuan dök bakalım. Dur şöyle.
Şampandan mı?
Evet. Dur ben yardım.
Yeter, yeter, yeter.
Evet. Tamam. Şampuanı da döktün. Şimdi
Krem.
kaşıkla dökelim mi?
Tamam.
Şöyle birazcık. Şöyle birazcık arkadaşlar aldık. Şöyle spatulanla koyalım. Evet, tamamdır. Şimdi
Ben suyunu dökeceğim.
çok az ama suyunu dökmen gerekiyormuş. Evet, iyi anneciğim. Tamam, tamam. Hı. Suyunu da döktük Azra'nın. Ben ne koysam şimdi? Ben birazcık şu sıvı deterjandan koyacağım.
Ben hepsini koydum.
Ama hepsini koydun ama o slime olmayacak, biliyor musun?
Olacak bir kere canım.
Bence olmayacak.
Ups.
Boraks çok dökme. Dur dur dur.
Ama karıştırmadan döktüm boraksını.
Anne ben yapayım anne.
Al hadi yap bakalım.
Herkes kendi slime'ını yapıyor dedi.
Tamam, ben de o zaman duş jeli koyuyorum birazcık da. Tam da renginden yeşil.
Anne ama benimki küçük oldu.
Birazcık da sim dökelim. Şimdi ben kremimi de koyacağım.
Anne benimki çok küçük.
Boraksımı karıştırdıktan sonra koyacağım. Azra'nınki olmayacak çünkü.
Anne, olacak.
<laughs> Ama koyma dedim sana boraksını hemen ve simini o kadar çok dökme dedim. Beni dinlemedin. <laughs> Şimdi ben bunu bir güzel karıştırıyorum. Ben simini az koydum.
Anne,
<laughs>
benimki olmuyor.
Olur bence, karıştır ama daha başındayız. İyice karıştırmadım.
Benimki oluyor baksana.
Ay ama benim biraz rengi açıldı. Kremi koyunca rengi gördüğünüz gibi böyle oldu. Azra'nınkinin rengi çok daha güzel gibi sanki.
Koyu koyu oldu canım. Benimki koyu pembe nedir? Açık pembe olacak. Anne açık pembe oldu.
<laughs> Şimdi benim güzel malzemem.
Anne ne olur ben de dökeyim. Anne ben dökeyim.
Çok güzel. Tamam, ben ama benim malzemem olduğu için ben dökeceğim. Karıştır bakalım şimdi iyice. Ben daha boraksımı dökmedim arkadaşlar. Birazcık da böyle yapacağım. Azra yanlış yaptı. Boraksını hemen döktü o. Dökme dedim sana ama dinlemedin beni.
Her yer battı.
Ama bunun da rengi gittikçe açıldı ya.
Anne benimki niye olmadı? Çırak köpüğünü benimkine doldurdum.
Doldurmadım. Sen boraksı önceden döktüğün için öyle oldu seninki. Ben sana dökme dedim. Neyse, bu challenge'ın kazananı belli oldu herhalde. Ama böyle yaparsan bir daha challenge yapmam ben de.
Ama benimki olmadı. Ne güzel yetmedi.
<laughs> Tamam ağlama, yardım edeceğim, dur. Gel. Ama bak bu olur aslında, biliyor musun? Ama şey yapmıyorsun sen. Karıştırmıyorsun. Hayır dökme onu anneciğim, bir daha onu dökersen şey olmaz, bir daha karışmaz.
Oluyor mu?
Oluyor tabii ki de. <laughs> Sen bunu iyice karıştır böyle böyle, tamam mı?
Benimki slime olmaya başladı.
Şimdi ben de boraksımı dökeyim.
Ben biraz daha bırak dökebilir miyim?
Hayır, zaten katı seninki anneciğim. Boraks dökersen iyice katılaşır. Artık senin bence boraksa ihtiyacın yok. Bak benimki de şimdi katılaşıyor.
Benimki iyice tıraş köpüğü oldu. Rengi hiç belli olmuyor. Benimki de açılıyor.
Bak benimki de hemen toparlandı, gördün mü boraksla?
Oyunun galibi belli oldu.
Kimmiş öyle?
İkimiz. Yapma, yapma, yapma.
Sim bak çok döktün, o yüzden olmuyor, biliyor musun? Getir bakayım bir. Olmuş ya işte.
Ben dök. Ben karıştırmam.
Olmuş anneciğim.
Anne daha tıraş köpüğü var onda.
Tamam işte böyle yapa yapa işte o gidecek. Tamam mı?
Aa, güzel oluyor.
Benimki de.
Benimki açık pembe oluyor arkadaşlar. Benim tabağım mis oldu. Seninki de hepsi oldu anneciğim.
Evet. Şimdi ben artık şeyi bırakıyorum.
Benim. Neyi?
Spatulayı bırakıyorum.
Ben spatula.
Şöyle birazcık daha tıraş köpüğü şey yapacağım.
Bana.
Seninki yeterince zaten köpüklü değil mi? <laughs> Ha?
Evet öyle.
Yapışıyor mu eline? Bakabilir miyim?
Görüyorsun. Her
Birazcık yapışıyor gibi ama.
bana da tıraş köpüğü at.
Benimki çok yapışıyor.
Ben de bir tıraş köpüğü atsak mı acaba?
Şimdi artık evet elimizle yoğurmaya başlayacağız. Bence birazcık da boraksları az geldiği için. Dur anneciğim. Şimdi bunu iyice yoğuracaksın, tamam mı? Hadi bakalım. Elimizle yoğuruyoruz şimdi.
Bakar mısınız anne?
Ay benimkinin rengi çok güzel.
Benimkinin de rengi açılmaya başladı. Onun galibi ben olacağım.
<laughs> Tamam. Oyunun galibi Azra değil mi? Siz hadi yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Sizce oyunun galibi kim?
Acaba arkadaşlar benim slime'ımı daha çok beğendi.
Hangi slime'ı daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyoruz. Bakalım kim kazanacak. Tamam mı? Kazananı onlar belirlesin.
Evet. Biz de belirlemiyoruz.
Benimki oluyor gibi anne.
Benimki de.
Ben tabağımı iyice bir toparladım anne.
<laughs> Ben de toparlayayım tabağımı.
Benimkinin çıkarması gerek yok yani.
Şimdi tabaklarımızı şöyle kenara koyalım.
Of.
Şöyle yapalım. Ay, simin kutusunu da alalım. Şunu şöyle bir kenara alalım. Çok güzel olmadı mı Azra slime'lar ya?
Benimki daha çok güzel oldu. Baksana. Anne baksana, sıkınca bile hiç yapışmıyor. Anne bak, benimki hiç sıkınca yapışmıyor.
Gerçekten mi?
Bak.
Aa, demek ki bu slime'larımız daha güzel oldu bak.
Benim. Demek ki bu slime diğeri gibi yapışmıyor.
Bak bak Azra. Oo, bak kopmuyor da. <laughs> Çok güzel oldu. Bunu çok beğendim. <laughs> Seninkine bakabilir miyim? Aa, seninki de çok güzel.
Şimdi Bilge'ninkini deneyelim mi?
Hadi. Seninki ne kadar simliymiş.
Hadi.
Dur bakayım seninkinde paraşüt olacak mı? Çok güzel olmuş Azra, çok beğendim. Çek elini bir çek anneciğim. Dur.
Bakın
Bak. <laughs> Seninki de paraşüt. Ay karıştı. <laughs>
Ay, niye yaptın slime'ımı?
Ben bir şey yapmadım ki.
Anne bak.
Aa! Ya çok güzel oldu slime'larımız. Ama kazananı siz belirleyeceksiniz. Unutmayın arkadaşlar. Bak benimkinden de ses çıkıyor bak.
Arkadaşlar bence benim. Anne bakın, benimki hiç yapışmıyor.
Bak.
Anne bakın, benimkine şu an hiç tıraş köpüğü de gelmedi. Benim şu an ellerim hep simli.
<laughs> Çünkü bir kutu simi döktü.
Sadece.
<laughs> Bak bak. Bunları çok beğendik. Bir önceki videomuzda ilk slime'ımızı yapmıştık. O birazcık böyle elimize yapışıyordu. Onu toparlayana kadar neler çektik ama bu slime'larımız gayet iyi.
Anne bak bu.
Bak şimdi Azra. Gördün mü?
Ben ne yapacağım bakar mısın?
Ya seninki çok güzel oldu simli.
Benim bu.
<laughs> <laughs> Ama lütfen benim slime'ıma karışma.
Arkadaşlar biz daha videoyu kapatmayacağız.
<laughs> Oynuyoruz biz şu an slime'la.
Daha biz kapatmayacağız arkadaşlar. Biz daha var. Biz daha akşama kadar oynayacağız.
Bakar mısın şekline? Çok güzel.
Anne bak benimkinden nasıl ses.
Aa. Hadi bakalım kim daha çok açacak. Aa, yırtıldı benimki. Yırtılıyor şimdi de, anlamadım. Arkadaşlar siz de yazabilirsiniz yorumlara. Başka siz slime yaparken evde neler koyuyorsunuz? Hangi malzemelerden kullanıyorsunuz farklı olarak? Biz de bir dahaki videomuzda slime yaparken onları deneyebiliriz, değil mi?
Arkadaşlar ben anneme diyorum şampuanı şunu bir katsın. Kremi katmadığı için, şampuan katmadığın için anne olmadı o yapış yapış olmuyor.
Öyle mi? Evet gerçekten, ama şimdi bak şey falan kullanınca daha güzel oldu değil mi?
Anne biz de videoyu kapatmayalım. Sadece slime'larımızla oynayalım. Öyle. Onlar da bizden nasıl oynadıklarımızı öğrensin, onlar da oynasınlar.
<laughs>
Arkadaşlar biz bunu Nina'dan öğrendik.
Ah. Tamam, hadi artık videomuzu kapatalım.
Hayır anne.
Tamam, bir daha çekeriz anneciğim. Başka videolar çekeriz sonra.
Sakın benim slime'ıma hile yapma.
Tamam. Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim. Teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için.
Anne bak ben de poşet yaptım.
Aa, hadi görüşürüz diyoruz anneciğim.
Görüşürüz arkadaşlar. Siz de videomuza abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, güzel like'larınızı, abonelerinizi bekliyoruz. Ve güzel yorumlarınızı da bekliyoruz. Kazananı siz belirleyeceksiniz.
Ya şurada da bir video var ya burada da bir video var.
Yorumlara yazın. Evet, videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.